Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir börek tarifiyle karşınızdayım. Ben börek diyorum arkadaşlar, açma diyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, sadece 3 malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok güzel bir tarif. Hemen yapımına geçiyoruz. Yoğurma kabımıza 2 su bardağı ılık suyumuzu alıyoruz. 2 tane yumurta, bir tanesinin sarısı üzerine ayırıyoruz. Diğerlerini suyumuzun içine ekliyoruz ve bir tatlı kaşığı tuzla hemen karıştırmaya başlıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra aldığı kadar unla hafif sertçe bir hamur hazırlıyoruz. Kulak memesinden birazcık daha sert olacak. Yaklaşık 6-6,5 su bardağı un eklemiş olacağız arkadaşlar toplamda. Spatulamızı hemen içerisinden çıkartarak bu aşamada artık elimizle hamurumuzu yoğurmaya geçiyoruz. Hamurumuz ağırlaştıktan sonra tezgahımıza alarak iyice özdeşleşmiş pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğuruyoruz. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Gördüğünüz gibi hamurum bu şekilde pürüzsüz, çok da güzel oldu. Hemen hamurumuzu ikiye bölüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar hemen hamurumuzu iki bezeye ayırmak için bölüyoruz. Bölmüş olduğumuz hamurlarımızı bezesini hazırlayarak hemen bir kenara alıyoruz. Diğer hamurumuzu da yine aynı şekilde toparlıyoruz ve üzerlerine bir poşet geçirip 10 dakika dinlendirmeye bırakıyoruz. 10 dakika dinlenmiş olan hamurumuzu hemen tezgahımızın üzerinde açmaya başlıyoruz. Hafif üzerine un serperek açmaya geçiyoruz. Hamurlarımızı yaklaşık 3 santim kalınlığında tezgahımızın üzerinde açalım. Hamurlarımızı güzelce açtık. Şimdi içerisine erittiğimiz tereyağı ve çok az bir miktarda sıvı yağ eklemiştim. Onu erittikten sonra hamurlarımızın içine sürelim. Mümkün oldukça her tarafına eşit dağılacak bir şekilde yağımızı yayalım.
Videoda gördüğünüz şekilde katlayalım. Ve her katların arasına da yine yağımızdan sürelim. İlk bezemi bu şekilde hazırladıktan sonra bir tabağın içine alıyorum. Ve aynı işlemi diğer bezem için de uyguluyorum. Ve iyice açtıktan sonra aynı şekilde içerisine tereyağımdan ekleyerek aynı işlemi devam ediyorum. Mümkün oldukça her katına yağımızdan sürelim. Gördüğünüz gibi videoda güzelce yağladıktan sonra hemen tabağımızın içine alıp 15 dakika buzdolabında dinlendirelim. Dinlenmiş olan hamurlarımızı artık açmaya geçebiliriz. Çok hafif yapışmaması için un serpebiliriz ama çok fazla olmasın arkadaşlar. Ve kare boyutunda hamurumuzu açmaya geçiyoruz. Arada bir tezgahımızdan kaldırarak formunu bozmadan kare şekline verelim. Yine bu şekilde hamurumu kare bir şekilde açtım ve hemen bir kesici alet yardımıyla hamurlarımı önce ortadan ikiye, daha sonra dörde bölüyorum. Aynı şekilde diğer taraftan da yine kareler şeklinde hamurumu kesiyorum. Kesmiş olduğum hamurların içerisine lor peynirinden koyuyorum arkadaşlar. Dilediğiniz iç harcı koyabilirsiniz. Patates olur, kıyma olur, normal beyaz peynir olur. Hangisini tercih ederseniz. Hemen ortalarına bir tatlı kaşığının kadar lorumdan ekliyorum.
Bütün hepsini peynirini ekledikten sonra videoda gördüğünüz şekilde bohça şeklinde hamurumuzu kapatıyoruz. Çok fazla un serperek açmasanız hamurunuz birbirine yapışacaktır. Onun için çok önemli. Çok fazla unlayarak hamurlarımızı açmayalım arkadaşlar. Buradaki püf noktası da bu şekilde vermek istedim. Bütün hamurlarımızı bohça şeklinde kapatalım. Ve kapattığımız bütün hamurlarımızı yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizelim. Fırınımızı 180 dereceye ayarlayalım. Bu şekilde görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldular hepsi. Pişme esnasında biraz açılabilir. Hiç sorun değil arkadaşlar. İçeride çok güzel pişmiş olacak. Gördüğünüz gibi bütün böreklerimi tepsime dizdim. Ve hemen ayırdığımız yumurta sarısını çok az bir sıvı yağ ekleyerek böreklerimizin üzerine sürelim. Evet arkadaşlar, hemen böreğimi fırına alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi böreklerim hazır. Gerçekten çok güzel kızardılar. Biraz sıcaklar ama böyle çıtır çıtır size göstermek istiyorum arkadaşlar. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.